Aşşahtan bir yel esti huy annem güzeller. Aşşahtan bir yel esti, gerdana gül gerdana gül dizerler. Kemer belimi kesti huy annem güzeller. Kemer belimi kesti, gerdana gül gerdana gül dizerler. Nazlı yarın koynunda hoy annem güzeller. Nazlı yarın koynunda hoy annem güzeller. Beni de bir uyku bastı, gerdana gül gerdana gül dizerler. Beni de bir uyku bastı, gerdana gül gerdana gül dizerler. Endereye dereye hoy annem güzeller. Endereye dereye gerdana gül gerdana gül dizerler. Al dereden taşları hoy annem güzeller. Al dereden taşları gerdana gül gerdana gül dizerler. Annem düngür geliyor oy annem güzeller. Annem düngür geliyor, gerdana gül gerdana gül dizerler. Sil gözünden yaşları hoy annem güzeller. Sil gözünden yaşları, gerdana gül gerdana gül dizerler. Yatma çayır çimene hoy annem güzeller. Yatma çayır çimene, gerdana gül gerdana gül dizerler. Uyur uyanamazsın hoy annem güzeller. Uyur uyanamazsın, gerdana gül gerdana gül dizerler. Verme beni ellere hoy annem güzeller. Verme beni ellere, gerdana gül gerdana gül dizerler. Görür dayanamazsın hoy annem güzeller. Görür dayanamazsın, gerdana gül gerdana gül dizerler.